Akıyor mu herkeste? Vur klaket.
İsyan üç.
üç, iki, bir ve sendeyiz.
Yeah. Aha, patron. Totem dijital platformlarda. Ya dinle. Ah, pır! Bizimkiler oynattı kıçını başını, çocuklar götünüz mü kaşını? Ye! Sizden daha güzel olurdu çizseydim götüme gözünüzü ve kaşınızı. Ye! Bon! Anlamadınız mı Türkçe rapin düzgün tarafı benim üstünüz babası. Onlar ancak olabilir rapin üstün babası. Baksana şuna, fakir edebiyatı senin lüksünün yalanı. Hepiniz mi burjuvaya düştünüz yarasın? Dağ taşı mı artacak sümsüğün parası? Bu sifonu çek bujileri yak. Ulan şu işlere bak, git ileri kaç arkamdan at. Ama boss de yalakanın felsefesi bana sığ yapabiliyorsam ama belinamesi kafamı. Herkesinki yapar demek değil ya bu, sikmedi mi söyle senelerce rapin adileri kafanı. Bandı değil sana banlıyor, kan nehrinde yıkanasın. Patronun kayıtlı sokakta numarası, dinlediğiniz heriflerin yok bir numarası. Alayına isyan. Anlat hadi biraz daha risk al. Para depoları dolu ama taviz var. Daha iyi bak bana, sana varis var. Bunların hangisi artist lan dur. Asılsız kalır bu iddianız. Şimdi geri geldiğime göre sen bağır İstanbul. Belki geri döner İsa'nız. Yine kızacak bana yobazın biri. Diyecek tanrımız yakacak seni, peki kopacak kol bacak yanacak beyin. Ben insanım, şöminede yakacak değil.
Alayına isyan, alayına isyan, alayına isyan, alayına isyan, alayına isyan, alayına isyan, alayına isyan.
Alayına. Yeah. Alayına isyan. Yeah, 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 yeah. Aha, alayına isyan. Şimdi geri döndü Rambo. Allah be.
Netliklerinize dikkat edin.
Çok iyi. Senin şey çok iyi.
Akıyor. Herkes de akıyor mu? Salih akıyor mu?
Evet.
Klaket çaktı.
Tekrar üç.
üç, iki, bir ve sendeyiz.
Yeah. P M C baby baby. Aha. Aha. Yeah. Kültür elçisi, sanat şövalyesi, bir moda beyefendisi, bazen gariplerin sesi. O ayrımcılık karşıtı o dünya vatandaşı. O şarkıları başlattı, dünya tamamladı.
Barış Manço.
Kim?
Barış Manço.
Yeah.
Barış Manço.
Yeah.
Barış Manço.
Yeah.
Barış Manço.
Kim?
Barış Manço.
Yeah.
Barış Manço.
Barış Manço.
seksenleri doksanları görenler bilir. O çocukların sevgilisi, o yüzüklerin efendisi, o Türkçe sözlü müziğin gücü gezen küheylanı. Bana gülümseyerek hatırlatır dedem Süleyman'ı. O ayrımcılık karşıtıydı o dünya vatandaşı. O şarkıları başlattı, dünya tamamladı. Ama bazı parçalar sakat, dünyan kararmasın. Hepsi ayrı güzel, başka hünkâr aranmasın. O rap müziğin temsilcisiydi, rap müziğin habercisi. Yeri geldiğinde çalardı Türk sanat musikisi, o yaşamayı bilirdi çünkü gönül zengin. Daha neler yapacaktı kim bilir, ömür yetmedi. Evinin bir köşesi hala Kurtalan Ekspres, Belçika, Fransa, Japonya. Durmadan gezdi hep o ekvatordan kutuplara. Dönence bal böceği, torunlar seninle büyürse huzurlu öleceğim. Kültür elçisi, sanat şövalyesi, bir moda beyefendisi, bazen gariplerin sesi. O ayrımcılık karşıtı o dünya vatandaşı. O şarkıları başlattı, dünya tamamladı.
Barış Manço.
Kim?
Barış Manço.
Yeah!
Barış Manço.
Yeah!
Barış Manço.
Yeah!
Barış Manço.
Kim?
Barış Manço.
Yeah!
Barış Manço.
Yeah!
Barış Manço.
O reyting savaşına karşıyı da getirdi endişe ve oydu bazen beni de getiren en dibe. Çünkü asla dönemeyiz hiçbirimiz yeniden geçmişe, o anlatmaya çalışmıştı. yediden yetmişe onun sesinin girmediği beş evden anca bir ev olurdu. Yeah. Ve bornoz yerine seçmiş kimonoyu, o her köyde mevcut hala sarı çizmeli Mehmet Agam. Kaç kişiyiz burada söyle albümlerini tek tek alan. Hepinize merhaba ulan. Ben Gamze'deyim hala. Deva bulamam. İnsanı sevmeyi öğrendim daha işerken donuma, onun sayesinde belki de hiç kimseye bela okumam. Bazen domates biber, bazen de hayvanat bahçesi. Öldüğünden beri seneler saymadan geçmedi. Bize seni hatırlatan iki çift kol düğmesi. Kıymetini bilecek her zaman bu yorgun nesil. Kültür elçisi, sanat şövalyesi, bir moda beyefendisi, bazen gariplerin sesi. O ayrımcılık karşıtı o dünya vatandaşı. O şarkıları başlattı, dünya tamamladı.
Barış Manço.
Kim?
Barış Manço.
Yeah!
Barış Manço.
Yeah!
Barış Manço.
Yeah!
Barış Manço.
Kim?
Barış Manço.
Yeah!
Barış Manço.
Yeah!
Barış Manço.
Yeah! Ha! Yeah yeah! Groovypedia moruk. Barış Manço'yu sevgi, saygı ve özlemle anıyoruz. Peace! Aha!
Kestik galiba.
Kestik.
Beyler netliklere bakın. Okey miyiz? Net miyiz? Klaket aksın abi.
Geliyor abi. Tekrar bir.
Tekrar değil. Klaket bir daha gelsin.
Tamam abi. Şarkının adı neydi? Söyle.
Biri var biri yok.
Biri var biri yok.
Bir.
üç, iki, bir. Kayıt ve sendeyiz.
Yeah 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 yeah. Aha.
Ya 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 ya. Aha. Ya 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 ya. Hey yo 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 ya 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 ya. Groovypedia ya ya. Ah. Merhaba seninle benim Serhat'ım. Merak yok burası değil Manhattan. İstanbul'u bıraktım o yanlış yaptı kerata. Gözden uzak gönülden daha uzak. Anında döndüm daha delen Ferhat'a. doksan dokuz benim duvarlara tek atan dediğinden beri Türkçe rap kolpalara merhaba. Haklı fukara seni. Çekilin kenara vekilim burada benim. Sense bir eleman, ona göre çalış ya da gardını al ya da kork saklan yatak altına kaç yazar at yazı harcadı pat yine sizdeki rap uzamış etek altında saç savaş azdan az çoktan fazla götürür bizim gençliğin vizyonu Cem Yılmaz'dan öte.
İsyan beş.
üç, iki, bir, kayıt ve sendeyiz.
Aha. Yeah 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 yeah. Totem, Alayına İsyan, Groovypedia, Fizi, P M C. Aha. Alayına İsyan. Yeah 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 yeah. Alayına İsyan. Sıra dışı sözler için özür dilerim şimdi. Pırr! Bizimkiler oynattı kıçını başını, çocuklar götünüz mü kaşını? Ye! Sizden daha güzel olurdu çizseydim götüme gözünüzü ve kaşınızı. Ye! Bom! Anlamadınız mı Türkçe rapin düzgün tarafı benim üstünüz babası. Onlar ancak olabilir rapin üstün babası. Baksana şuna fakir edebiyatı senin lüksünün yalanı. Hepiniz mi burjuvaya düştünüz yarasın. Daha da şımartacak sümsüyün parası bu sifonu çek bu işleri yak. Ulan şu işlere bak git ileri kaç arkamdan at. Ama boste yalakanın felsefesi bana sığ yapabiliyorsam ama namesi kafamı. Herkesinki yapar demek değil ya bu sikmedi mi söyle senelerce rapin adileri kafanı. Banyo değil sana banlıyor kan nehrinde yıkanasın. Patronun kayıtlı sokakta numarası dinlediğiniz heriflerin yok bir numarası. Alayına isyan. Anlat hadi biraz daha risk al. Para depoları dolu ama taviz var. Daha iyi bak bana sana varis var. Bunların hangisi artist lan dur. Asılsız kalır bu iddianız. Şimdi geri geldiğime göre sen bağır İstanbul. Belki geri döner İsa'nız. Yine kızacak bana yobazın bir. Diyecek tanrımız yakacak seni, peki kopacak kol bacak yanacak beyin. Ben insanım şömine de yakacak değil.
Alayına isyan, alayına isyan, alayına isyan, alayına isyan, alayına isyan, alayına isyan, alayına isyan.
Alayına. Aha. Alayına isyan. Ye ye ye. Aha. Alayına isyan. Şimdi geri döndü Rambo ya da Rocky Balboa. Arkam önüm sağ sol, hasımlara dar boğaz. Yanınıza bırakır mı lan doğa? Saksonsuz Angola hepimize dar boğda. Düşmandan çok ne var sor bir bana. Ehliyet yok ruhsat torpidoda. Ha.
Tamam hepiniz on numarasınız ama ben mikrofonda on bir aga. Şimdi bunu kanıtlamanın vaktini gelip geçirdim sizin için mi? Kaybedip akli dengemi delirdim uslanmadan o yüz bulunca eğlenir gelir gene engeli belirtir takarım çengeli kemirgene. Hiçbiri mi dost değil? Dostlarımın hiçbiri Windows değil. Paranızı da yapmazdan boss feed yirmi sene oldu. Sikiyim abi ya.
Problem Çocuk iki.
üç, iki, bir, kayıt ve sendeyiz.
Hi, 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 hi. Tüm dedelerim öldü benim, tüm nenelerimse sanırım cennette. Bari bende varsa akayım varsa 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 tabii haksız gelir. Gerçi param şileye bile yetmezken cennete nasıl yetsin ayıklayın beni şimdi çünkü patron sanırım birazcık basiretsiz. Ana bacı yasak ama sana benim ebemin ikisi bile serbest değil. Serbestlikten daha çok hayat bana göre denetimli serbestlik. Striptiz kulüplerinde çaldırdım kredi kartlarımı. Anonim şirket hariç her türlü şirket batırdım. Yarasın. Ne bir iPhone kaldı cebimde ne de kolumda dizel saatim. Kurtlar olmasa da her yerde var karanlık sokaklar birer vadi. On dükkan açtım. Her birine yaptım ayrı bir mezar. İmitasyon şapkalar Çin'den, peşimde New Era. <laughs> Tutuklandım hem Kadıköy hem Zeynep Kamil'de. Değişmem bana ister ayyaş ister kafirde. İt sürüsü cinayetleri kayıtsızdır linç adıyla. Kalbimde bir bıçak durur ondan hiç sarılmam. Brr, hani lan problem, hani lan problem, hani...
Hani lan problem, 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 hani lan problem.
Ah ben problem çocuğu. Yeah. Brr. Problem çocuğu. Hani lan problem. Problem. Hani lan problem. Ah problem çocuğu. Benim henüz çocuğum yok ama nasıl yapacağıma dair sık sık pratik yaparım bu. Prosedür aslanım. Kazancımı katlamak için her gün trafik yaparım. Vampirlerle savaştığımdan mıdır nedir raplerin platin kaplı. Senelere yar yine senkron. Sanki bu rhyme'lar emekron. Her şey donuk her yer egzoz. Başlar yine bedeninde semptom. Hangisi Aslan King Ceylan? Hangisi LeBron King James lan? Hangisi Pat Kim Slim Shady? Popstar olmanıza bir klip yetti. Tüm nefretim için gereken bana bir konteyner. Yalanlarınıza devam edebilmek için size gereken ekmek arası bol peynir. Şimdi ah etme bana. Lanet mezara. Ölmeden gereken çatımda saksılar, mahzende şarap ve bahçemde para. Viskimde buz gibi kalıplaşmış emeklerimiz sizin için çoktan eridi. Yapılanlar belki de boktan gereydi. Zor durmaya niyetim, koşmam gerekir tüm olanlar benim suçum olamaz. Ben tanıştığımda rap faşizme çoktan gebeydi. Brr, hani lan problem, hani lan problem.
Hani lan problem, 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 hani lan problem.
Yeah, problem çocuğu. Problem, hani lan. Ah, problem çocuğu ben. Yeah. Ah, hani. Hani, hani lan problem? Yeah, hani, hani. Ben problem çocuk.
Test iki, bir, kayıt ve sendeyiz.
Giriyor muyum? Yeah. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Yeah. P M C. Groovypedia. Patron in the house. Merhaba seninle benim teratan. Merak yok burası değil Manhattan. İstanbul'u bıraktım o yanlış yaptı kerata. Gözden uzak gönülden daha uzak. Anında döndüm daha delen Ferhat'a. doksan dokuz benim duvarlara tek atan dediğinden beri Türkçe rap kolpalara merhaba. Haklı fukara seni çekilin kenara vekilim burada benim. Sense bir eleman ona göre çalış ya da gardını al ya da kork saklan yatak altına kaç yazarak yazı harcadı pat. Yine sizdeki rap uzamış etek altında saç savaş azdan az çoktan fazla götürür sizin gençliğin vizyonu Cem Yılmaz'dan ötürü o olmasa. Nereye götürür Nazım gibi yaşamaya Rusya'da ölümü? He? Size ne lazım lan daha? Söyle size ne lazım lan? Yine yaşamaya başladık el altından. Hasan en altından şimdi ayağını uyduru fuck yorganına. Umurumda değil ki sokarım ortamına. Ağzınızda hala bok tadı var o yüzden oturamam hiçbir zaman sofranıza. Bizdeki lirikler el yoğurdamı kim öğretti sandın size bu yol yoğurdamı? Herkes gider ama patron kalır. Şimdi ayağını uyduru fuck yorganına. Umurumda değil ki sokarım ortamına. Herkes gider ama patron kalır. Brr, bizdeki lirikler el yordamı kim öğretti sandın size bu yol yordamı? Herkes gider ama patron kalır. Şimdi ayağını uyduru fuck yorganına. Umurumda değil ki sokarım ortamına. Herkes gider ama patron kalır. Herkes gider ama patron gelir. Sen onları seversin ama mezarına patron gelir. Motherfucker mesela. Ömrünü adamanın faturası ağır. Yeraltının yarısında P M C damgası var. Kalanda bir sik yok ama istikrarları var. Benim de sizler için yeni bir armağanım var. Bir barbarın oğlu baran olsa ne yazar? Bir barbar boğulup hiç bırakma şansa. Hiç uyumadın mı demirden ranzalarda? Uyandın mı evinden fazla uzakta? Sokakta dolaştık çok nakitsiz. Koca kafamı her gün hip hopla siktim. Bu çok matizdi ama korkma bitti. Size posta gitti gece paydos etti. Kimsede para yok bir bak hep eksik ama herkesin elinde iPhone şekli. Bu boss Muay Thai Thai Box M C. Sevgiler Hayki ve Hayko Cepkin. Yer altından yeryüzüne Boss E P P M C Volume bir Pro bir iki üç dört beş yakında. Tek başıma dönecek her şey yine en başına. Bizdeki lirikler el yoğurda mı? Kim öğretti sandın size bu yol yoğurda mı? Herkes gider ama patron kalır. Şimdi ayağını uyduru fuck yorganına. Umrumda değil ki sokarım ortamına. Herkes gider ama patron kalır. Brr, bizdeki lirikler el yoğurda mı? Kim öğretti sandın size bu yol yoğurda mı? Herkes gider ama patron kalır. Şimdi ayağını uyduru fuck yorganına. Umrumda değil ki sokarım ortamına. Herkes gider ama patron kalır.
Herkes gider ama patron kalır. Unutma. Ve kimse bulunmaz Hint kumaşı değil motherfucker. <laughs> Yeah. Groovypedia P M C Patron in the house. Totem. İnternette. Dinle. <laughs> Ya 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 ya. Yeah. Ya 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 ya. Ah. Ya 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 ya. Yeah. Ya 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 ya.